Önce seni öldürecek dedi, sonra da beni.
Sil sil sil, sen yaptın. Baksana, ben mi yaptım oraları? Hep batırmışsın.
Hayır, kalemleri önce getirdi şu an.
İyi de ben defterim için getirdim. Yazı yazmak için getirdim. Senin için getirmedim ki.
O zaman sen de oraya gitseydin.
Ama ben buradaydım zaten. Sen geldin benim yanıma.
Sen de orada onu.
Bak annen seni gebertecek. Bak o bak bak. Hep boyamışsın. Git git ıslak bezi getir. Islak bezi getir. Biraz ıslat getir. Çabuk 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 çabuk.
Geçiyor.
Atap atap, sen yap sen yap sen. Geçmiyor Atap.
Geçiyor.
Atap geçmiyor. Annen seni öldürdü öldürdü. Sil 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 sil. Oraya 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 bak, orada çok var.
Ben de ıslak mendil getireyim, sen silmeye devam et. Islak mendil nerede?
Atap, annem var ya seni öldürecek dayaktan.
Seni öldürecek.
Beni ne öldürecek? Ben mi yaptım? Sen yaptın.
Hayır, sen kalemleri getirdin.
E kalemi ben yazı yazmak için getirdim. Sana elleme dedim. Ben telefonla konuşurken sen de almışsın, eline sürmüşsün. Sonra elinle de oraya dayanmışsın.
Hayır.
Evet. Ellerine bakayım.